Dawkins'in bu kadar çırpınmasının e, sebebine gelelim şimdi artık. En son nereye bağlayacak? Şimdi işte Kambriyen'de işte elle konulmuş gibidir canlılar diyor. Bir taraftan işte yassı solucanlar da diyor hiç fosili yok diyor. Bakın diyor işte yassı solucan dediğimiz omurgasız bir canlı. İşte sadece yumuşak dokulardan oluşan bir canlı. Şimdi bu kadar kıvrım, kıvrım, kıvranmasının sebebi şu. Bakın onu izleyelim şimdi de. Evet. Peki bilimcilere göre Kambriyen döneminden önce neden bu kadar az fosil bulunuyor? Yani bakteri fosili var.
Yok da ondan. Yani
Tek hücreli canlılardan, evet, bir tek hücreli canlılardan birkaç fosil var.
Canlı çeşidi çok yok, evet.
Bir de birkaç hücreli canlı fosilleri var.
deniz anası, birkaç deniz anası var. Bir de eğrelti otu var.
Evet.
Yani yumuşakçalardan çok az
Evet.
Evet.
ama.
Çok az fosil bulunuyor diyor. Doğru.
Zaten biz çok bulunuyor demedik.
E, büyük ihtimalle jeolojik dönemlerden bugüne yassı solucanlar için geçerli olan etkenler.
Eh.
Bu kadar kıvranmasının sebebi işte ortaya çıkıyor burada.
Oraya bağlayacak konu.
Hayvanlar aleminin Kambriyen'den önce yaşayan tüm diğer üyeleri için de geçerliydi. Yani demek istiyor ki Kambriyen'den önce omurgalı canlı yoktu diyor. Yumuşak dokuluydu bütün canlılar diyor.
Doğru o kısmı. Evet.
Dolayısıyla o yüzden fosil bırakmadılar diyor. Yani siz birdenbire ortaya çıktı diyorsunuz ama ondan önce yaşayan canlıların hiçbirisi fosil bırakmadığı için o size birdenbireymiş gibi geliyor diyor. Bakın devam edelim. Büyük olasılıkla Kambriyen'den önce yaşayan hayvanların çoğu günümüzdeki yassı solucanlar gibi yumuşak bedenliydi. Büyük olasılıkla diyor bakın. Tamam öyle olsun fark etmez. Ayrıca günümüzde silli solucanları gibi e, görece küçük boyutluydular. Ki bunlar iyi fosil malzemesi değildir diyor.
Ki bunlar.
Yani şuraya getiriyor, onu kısaca e, özetleyelim.
Şimdi
Yani Kambriyen döneminde tamam diyor, birden canlılar ortaya çıkıyor diyor. Hiçbir e, ataları olmaksızın elle konulmuş gibiler diyor. Ama diyor bakın size bunun nedenini açıklıyorum diyor. Hazır olun beni dinleyin diyor. Bundan önce yaşamış canlılar hem küçüklerdi diyor, hem de yumuşak dokulu oldukları için biraz önce hani verdim ya diyor kötü bir örnek, sil, e, silli solucanlar fosil bırakmıyor diye. İşte onlar gibi diyor, onlar da fosil bırakmamışlardır diyor. Dolayısıyla fosil bırakmadıkları için Kambriyen devri de bize sanki birden olmuş gibi izlenimi vermektedir diyor.
Onur Hocam'ın gösterdiği fosil nasıl geldi?
Evet. Ya öyle büyük bir yalan ki yani öyle böyle değil.
Hayır, bir de bir şey söyleyeceğim ya. O solucandan, yumuşakçadan zürafa da oldu mesela. Kuş da oldu.
Evrimci iddiasına göre.
Aslan da oldu evrimcilerin iddiasına göre. Aslan da oldu ve diğer canlı çeşitleri de oldu. Baktığımız zaman zaten bu akla uygun bir şey mi yani? Bir solucanın bu şekilde evrimleşmesi.
Değil. Bir de zaten şu bilgiyi ekleyelim hemen. Bakın bu o kadar büyük bir yalan ki.
Yumuşak dokulu canlıyı bırakın. Bakteri fosili var bakın. Bir daha söylüyorum. Dawkins eğer gerçi bizi e, şey yapıyordur. Bilmiyorum izliyor mudur? Fosil kayıtlarında mesela <laughs> vatoz balığı var. elli milyon yıllık. Vatozun bakın yumuşak dokuları çok büyük. Yumuşak dokudan oluşan bir canlı. Bakın elli milyon yıllık fosili var.
Gördüğünüz gibi yumuşak dokusunun olduğu kısım.
Bunun gibi milyon hesabıyla yumuşak dokulu canlının fosili var. Yaratılış Müzesi nokta com'da girsinler kardeşlerimiz. Evrimci arkadaşlar da girsinler.
Göstereyim.
Yaratılış Müzesi nokta com ziyaret etsinler. Mi-, milyon hesabıyla orada bazıları tabii yer alıyor. Normalde milyon hesabıyla yumuşak dokulu canlının fosili var. Artı, artı Dawkins'in söylediğini tamamen bitiren bir şey. üç buçuk milyar yıllık bakteri fosili var. Gözle görülmeyen bir canlı. Artı zaten yumuşak dokulu kemik zaten ne işi var tek hücreli canlının içinde. Tek hücreli canlının fosili var. Bakın burada kardeşlerimiz inceleyebilirler.
Evet. Yaratilismuzesi nokta com slash fosiller bölü fosiller adresinde. Bakın burada e, türlere göre listelenebiliyor.
Binlerce fosil.
Yumuşakçılar ve deniz omurgasızları dediğimizde
Evet.
onlara ait fosillerin geldiğini göreceğiz.
Şu dö-
Deniz lalesi, Nautilus.
Evet.
Nautilus'un gerçi e,
ben göstereyim.
Yılan yıldızı.
evet.
Bakın.
Bak deniz anası fosili var. Dört alabilir miyiz?
Evet.
Daha yumuşağı varsa söylesin daha. <laughs>
<laughs> dört yüz yirmi beş milyon yıllık.
Bak dört yüz yirmi beş milyon yıllık.
Yani
dört yüz yirmi beş milyon yıllık.
Hani yumuşak dokulular şeyi bırakmıyordu, fosili bırakmıyordu?
Evet. Hani bırakmıyordu? Bunlar ne o zaman?
Sonra da bilime savaş açmakta bizi suçluyor. Siz açıyorsunuz bilime savaş işte. Yalan söylüyorsunuz göz göre göre. Yumuşak oldukları için fosil bırakmamıştır diyorsunuz.
kemik yoktur diyor. Fosil bırakmamış diyor.
Milyonlarca var, milyonlarca.
Solucan az önce gösterdik. beş yüz yirmi milyon yıl önce şey fosil bırakmış.
Evet.
Deniz anasını gösteriyoruz. dört yüz yirmi beş milyon yıl önce fosil bırakmış.
Evet.
E senin dediğine göre bir tane bile bunlardan kalmaması gerekiyor.
Kambriyen öncesi yumuşak dokulu dedi, diyorsun. O yüzden fosil yok diyorsun. Yumuşak dokulu milyonlarca fosil var. Bakteri fosili var. Bakın tekrar tekrar söylüyoruz ki hani anlaşılmıyorsa anlaşılsın diye. Yani bunları böyle görmezden gelmenin bir insana bir faydası yok. Bakın bu dünyada da yok. Ahirette hiç olmayacak zaten. Bakın sonsuz pişmanlık söz konusu.